Ay sizinki daha yürüyemiyor mu? Bizim oğlan koşuyor bile. Ay teşekkür mü aldı? Bizim oğlan takdir aldı.
Ya bırak saçımı.
Nerede bu anahtar? Komşu bizim oğlun üç yüz elli bin T L'ye dershaneye yazdırdı. Ee, hedef Boğaziçi. Siz yazdırdınız mı? Yok, yazdırmadık. Ay yazık. Ne oldu? Dershaneye gidemiyorum diye üzülme kızım. Sen kendi başına çalışarak da yaparsın. Tablet de aldım sana bak. Bu sene Boğaziçi'ni kesin kazanırsın. Ay sizin oğlan Boğaziçi'ne giremedi mi? Bizim kız girdi, hem de derece yaptı derece.
Abla bir beni dinler misin? Filiz abla! Müsaaden olursa ben kızınla evlenmek istiyorum.